Aferin evladım. Allah senin gibi gençleri bağışlasın bu millete. Bravo. <laughs> Bravo.
Önemi yok amca. Yalnız korktuğum şu ki elim biraz ağırdır.
Ya. <laughs>
Karate şampiyonluğum var.
Öyle mi?
İşitmişsindir belki. Beton Şaban derler bana.
Tebrik ederim evladım, tebrik ederim. Bravo, bravo. <laughs> Bak ne yaptın elbiseme evladım ya. Hay Allah be.
Allah Allah. Kim atıyor?
Hey Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bilmem ki kardeşim ya.
Temizleyici kaniye ver, pırıl pırıl yapar ya.
Olacak iş mi canım?
Sizindi galiba. Alın sizindi.
Sefer tasıyla da
Bilmem.
E sizden fırladı canım.
trene binilir mi?
Tuhaf. Hiç yapmazdı halbuki. <laughs>
Alın.
Aman be ya. Allah be yarabbim ya.
Al.